Şimdi full clear top. Okey. Biraz süreye ihtiyacımız var. Şu an mesela mid wave'lerinde dikkat etmek lazım. Top wave'inde Ahri'nin dive yeme ihtimali var. Karşısı Genji olsaydı ondan bahsediyorum. Bunlar yapmaz da buralara girdiğinde tık diye ölürsün mesela. Normalde. Ben biraz onların eşekliğini kullanıyorum tabii onlara karşı. Herkes gibi. Bak top'ta mesela o play oldu. Map bunu söylüyordu çünkü. Map yalan söylemez. Çoğu zaman. Tık adamları buldum. Burayı playleyelim. <laughs> Banrellor get in your next game. <laughs> Çok komikti lan, yarıldım amına. Adamı banlatın veya önünüzdeki 10 maç size girecek.
İyi mi bu fight? Ne Zed garip bir şeyler yaptı abi. Bu arada fenasal taşıdım oyunu. Oyunu fenasal taşıdım. Yunara da iyi oynadı da. O fight'ı harbi çok iyi taşıdım sanlarımla.
Go go go. Daha iyi smite atan kazansın. Oğlum ben harbiden fena farm yapmışım ha. 13 level'ım, adam 11 level gözüküyor. Bitir ya bunu. Kaldıran eziktir. Ya TF Qiyana atsana adamı oğlum. <laughs> Adamı niye sokuyorsun oğlum içeri? %50 %50 yaptım. Erken attım ya şu smite'ı.
Şimdi şuraya yürümeci yapalım. İğrenç bir şey gibi duruyor orası ama bot lane'e iş yapılmaz ya. Hadi s**tirin gidin. Ya böyle soru işareti atıp ne yaptığımı anlayamazsınız gerizekalılar size.
Trolledim. Oho! Adam trolledi. Vurun kapıyı. Onun avradın. <laughs> Yalnız bir kötü oynadım, bir harika oynadım, bir neyim lan böyle bir zın.
Güzel. Bunu s**erim. İşte Farfetch LoL'ün gücü. Kazanıyor muyuz bilmiyorum ama karşı iki carry engage attık. Güzel.
Nice.
Low IQ. Keşke bot lane'de dursa da adamın kule mi vermişti mesela?
Kanka Q'de kal bir tane.
O kadar.
Var mı? Tanklıyorum. Bir tane daha alıp çıkacağım. Tuttum.
Helal be kanka.
Aa,
Allah varmış. Aha yardım.
var mı?
Stun. Uhu, çok iyi.
Oğlum ne yapıyoruz lan Lars biz böyle?
Ultim var, ultim var.
Kanka Q'm bir tane.
<laughs> Kanka.
O bayağı iyi bu arada ya. O da olur.
Evet, o sarar.
Yürüyün ya, fightlayak amına koyayım.
Evet.
Of.
Yoksa.
Of. Of.
Ne oldu lan arkaya?
Lan mahvettik amına koyayım.
Ha? Of of of, çok fena bir Viktor geliyor, çok fena. Lore accurate.
Q. Nice. Yatın evlatlarım, yatın. Lore Accurate Viktor! W etrafında ne güzel oynadık ya.
Şey çok iyi oynadık. Azıcık da kötü oynayalım. Chat hep iyi mi oynayacağız yani? Bak şimdi çok rahat telafi edeceğiz bu play'i. Hazır mısınız? Şuraya TP geliyor mesela. Bak best flanking area.
İstediğim gibi olmadı.
Geliyorum.
Ama tabii ki pes etmeyeceğim.
Kovala.
Dünyaların arasında.
Bak böyle. Bak böyle. Bak telafi ettik. Flank'in lezzetliliğine bak mesela. Lezita el mamacita bir flank oldu yani.
Bunu tekleyeceğim direkt. Nice. Bir an beni görmediler. Garip bir yerden geldim herhalde.
Lucian bir can bariyeri yok. Ne diyorsun ya? TFTP atla arkaya.
İzleyebilir beni. O Q flash'ın yani <laughs> travel yapabileceğim en uzak mesafeydi.
Ölmeyecek ki. İki tane minyon, bir tane daha vur.
Öldü öldü. 30 CS var. Bu shutdown verdi benim rakibime. Nasıl yapacağız? Bomba. Another bomba. Bir tane daha bomba. Onun
Sona yok.
Tamam GG ya. Hecarim'i reportlasana. Koridoruma gelip shutdown verdi adam durduk yere.
Eyvah, altıma sıçtım.
Şu arkadan flanklememiz gerekiyor buraya. Of. Dominating. Bilmem nating. Amına koyayım. Öldü.
Bak geliyor. Solo carry daha geliyor. İzle. İzle, solo carry geliyor. Ananı. Flash'ım gitti. <laughs> Oğlum ne çok vurdum lan öyle. <laughs> Şurun devreye girdi galiba. Üf, hayvan gibi hasar vurdum lan. Oğlum vurdum hasar neydi lan öyle? Vallahi adam yarıldı. İkiye bölündü.
Buna koyarım. Yeah. Bili bili Gragas.
Bunu görmediniz. Bu yaşanmadı, bilinmiyor. Bu yaşanmadı hiç. Ne yapıyorum oğlum ben? Bu yayın tekrarını silmem lazım.
Geliyoruz. Korkunç bir TP ama deneyelim hadi. Nice.
Bu ne amına koyayım.
Woohoo! İşte bu. Go get soul. Yine bir şeylere atladı herif.
Neden böyle şeyler oldu? Oğlum çok kötü oynuyorum ya. Bana kim Zed aldırdı bu oynayışla?
Gank gelmediği için Bel'Veth bir kere bile delirmiş olabilir. Abi şuraya teleport. Ananı s**eyim, ananı s**eyim.
<laughs> Abi nereye be?
Tamam, no problem ya. Misclick oldu.
En güzel Huri. Çocuk benim pingime nasıl baitlendi yalnız. Ayıkan oldum onu. Geliyorum pingi yapayım, kandıracağım Nautilus'u. Ben kaçar. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu oğlum öyle herkese yani ismim var diye niye güvenirsen böyle olur abi. Ben de normal bir insanım yani. <laughs>
Kingo kurttan başlanmaz mı Blue'da? Nickimde 113 mü yazıyor dostum? Bak kurttan başlamazsan böyle ananın amını görürsün işte. Gördün mü? Öğretici. Orospu evladı.
Ejderi vermek istemiyorum ya. Var mı yardım? Bunu öldürelim kanka. Arkaya gidemiyorum çok. Ejderden damage yiyor adam. Şey gibi. Geri gidelim smite yokken.
Aha flash yok lan. Flash yok. Onun flash yok.
Bu ne a**ayım? Her şeyi kaçırıyorum.
Kafamda öyle şeyler kurmuştum. Bak adamın leşliğe bak. Ananı
Baba bunlar kim amına koyayım? Hiçbirini tanımıyorum ben yani. Özellikle burayı bulmak istedin değil mi? Ben biliyorum seni ya. O Q'nun uzunluğundan belliydi. Bu şey, dogları taşırsan bir üst eloya atacağım seni lobisi herhalde. 7 dakika bekledik Master lobi için ya. Öyle düşünüyorum. 9 tane Master var lobide. Hiçbirinin nickini daha önce görmedim bu arada. Gerçekten birinin bile nickini görmedim. Bu bir ilk. Normalde illaki bir iki tane böyle daha önce görmüş olduğum olurdu. Hani en azından nick'i tanıdık gelirdi. Bu büyük sınav. Bunu kazanmazsak her şey ters gidecek bugün. Lobi 300-600 LP arası. Değil mi? Değil mi? Belli belli. Bunlar özellikle low. Okey dur bunlara. Okay guys. We win this. Stay positive always. It's okay. Ya bunun geleceğini biliyorum. O yüzden hazırlıyorum adamları. Bunlar Master 300-600 arası bir lobi dediğinde yani cehennemin en kötü katlarından birinde izlemek oluyor burada. It's okay yapacaksın adama. My bad yap. Mesela adam öldü ya. My bad diyeceksin. Alakayı sorma ama. Alaka yok aslında. Hadi hadi kaçayım, ghost'um var. Boşuna almış olmayalım bunu. Hadi. Kaçmama izin ver artık. Boşuna almadık değil mi ghost'u? O Shaco nereden çıktı bu arada? Bana atsa ölüyordum galiba lan. Burası durulmayacak bir yere döndü. Ölmeyeyim ne olur.